Herkese merhaba. Bu bölümde WebView kontrolünü öğreneceğiz. Öncelikle zaman kaybetmemek için hızlı bir şekilde yeni bir proje oluşturalım. Şimdi buradan dil olaraktan C Sharp'ı seçiyoruz. C Sharp'ı seçtikten sonra buradan platform olaraktan Android'i seçiyoruz. Daha sonra buradan da mobili seçmemiz gerekmektedir. Bunu da seçtikten sonra ve görmüş olduğunuz gibi buraya bizim şablonumuzun geldiğini görebilmekteyiz. Bunu da seçiyorum. Daha sonra buradan sonraki dediğim anda projemize bir adet isim veriyorum. Şu şekilde WebView uygulaması adında bir adet isim vermiş bulunmaktayım. Daha sonra buradan oluştur dememiz gerekmektedir. Buradan görmüş olduğunuz gibi bize yeni bir sayfanın açıldığını görebilmekteyiz. Burada bazı seçeneklerin sunulduğunu görüyoruz. Buradan mesela tek görünümlü uygulama, gezinti çekme uygulaması, sekmeli uygulama ve boş uygulama olaraktan toplamında dört farklı şablonun sunulduğunu görebilmekteyiz. Bunlar aslında bize hazır olaraktan sunulan şablonlardır. Yani mesela e, açılır menüler veya tab page'ler gibi bazı özelliklerin eklendiği sayfalar mevcuttur. Biz burada sadece şu an boş uygulamayı kullanacağız. Dolayısıyla boş uygulamayı seçiyorum. Ve buradan da en düşük Android sürümünü seçmemiz gerekmektedir. Şu an ben varsayılan olaraktan beş sıfırı seçiyorum ve buradan OK diyorum. Ve projemiz de bu şekilde oluşturulmuş olundu. Şimdi buradan hemen sağ taraftan e, Resource klasörünün içerisine gelelim. Resource klasörünün içerisine geldikten sonra buradan Layout klasörünün içerisine gelelim. Layout'un içerisine geldikten sonra buradan Activity Main X M L dosyasının içerisine gelerekten arayüz kısmına ulaşıyoruz. Ve görmüş olduğunuz gibi bizim bu şekilde arayüzümüzün de açıldığını görebilmekteyiz. Şimdi buradan araç kutumuza gidelim. Araç kutumuza gittiğimiz anda görmüş olduğunuz gibi bize birden fazla kontrolün sunulduğunu görebilmekteyiz. Hemen arama bölümüne Web View olaraktan aratıyorum. Daha sonra bunu buradan sürükle bırak yöntemiyle doğrudan sayfamıza ekliyorum. Sayfamızda varsayılan olaraktan Relative Layout olaraktan gelmiş. Yani yerleşim düzlemi Relative Layout. Biz bunu Linear Layout'a çeviriyoruz. Ve şu şekilde Linear Layout olaraktan belirttim. Ve daha sonra bunun Orientation bölümünü ise vertical olaraktan belirtiyorum. Daha sonra görmüş olduğunuz gibi şurada küçücük bir şey kaldığını görebilmekteyiz. Bunu hızlı bir şekilde düzeltelim. Bunu şunları siliyorum. Onları sildikten sonra şunları wrap content değil de match parent olaraktan değiştirmemiz gerekmektedir. Aynı şekilde bunda match parent olaraktan değiştiriyorum. Yani yatayda ve dikeyde sayfanın kaplanmasını istiyorum. Ve buranın da aynı şekilde kalmasını istiyorum. Yani I D'mize dikkat edin. WebView bir şeklinde I D'nin kaldığını görebilmekteyiz. Daha sonra buradan bunu kaydetmeniz gerekmektedir. Yani her ikisini de tıklamanızda fayda var. Bunun sebebi aslında şudur. E, main activity tarafından I D'mize daha hızlı bir şekilde erişebilmemizi sağlamaktadır. Şimdi yapmamız gereken bizim bir ayarımız daha mevcut. Onu da buradan WebView uygulamasının üstüne geliyoruz. Buradan sağ tıklayıp özellikler penceresinden Android bildirimler kısmına geçiyoruz. Ve hemen aşağı doğru indiğimiz anda bizim bazı izinleri vermemiz gerekmektedir. Yani bazı izinleri tanımlamamız gerekmektedir. Dolayısıyla onları da hızlı bir şekilde buradan tanımlıyoruz. İlk önce bizim bir internet özelliğini aktif hale getirmemiz gerekmektedir. Yani bu izni veriyoruz. Buradan bunu tıklıyoruz ve görmüş olduğunuz gibi internet erişim özelliğini vermiş bulunmaktayız. Daha sonra Wi-Fi özelliğini belirtiyoruz. W yazdığımız anda Access Wi-Fi State'in geldiğini görebilmekteyiz. Bunu da aynı şekilde seçip ve bu sayfayı kapatıyoruz. Bu sayfayı kapattıktan sonra şu an bu sayfamız ile bizim işimiz tamam. Şimdi Main Activity tarafına geçelim. Main Activity tarafına geçtikten sonra buradan öncelikle bizim bir adet Web View kontrolü tanımlamamız gerekmektedir. Onu da şu şekilde yapıyoruz. Web View diye yazdığımız anda hemen üstüne gelelim. Şurada kırmızı çıkıyor. Daha sonra bunu tıklıyoruz ve görmüş olduğunuz gibi Android nokta WebKit e, uzantısını dahil etmiş olduk. Yani kütüphanesini eklemiş olduk. Daha sonra buna e, web olaraktan belirtiyorum. Bunu şimdi web olaraktan belirttikten sonra bizim bunu e, onCreate metodunun içerisinde set etmemiz gerekmektedir. Onu da şu şekilde yapabilmekteyiz. Öncelikle buraya web dediğimiz web dedikten sonra buradan eşittir komutu ile e, find By I D metodunu çağırmamız gerekmektedir. Görmüş olduğunuz gibi hızlı bir şekilde geldiğini görebilmekteyiz. Buradan tab tuşuna iki kez bastığımız anda ve bu şekilde tam tamamlandığını görebilmekteyiz. Burada nokta e, web view bir olaraktan belirtiyoruz. Bu web view bir bizim aslında e, web view'in I D'sidir. Şimdi öncelikle bağlantımızı kurmamız gerekmektedir. Onu da şu şekilde kurabilmekteyiz. Buradan web dedikten sonra öncelikle <coughs> öncelikle set web view client, client özelliğini çağırmamız gerekmektedir. Daha sonra buradan parantez içerisinde new dedikten sonra bizim burada bir adet isim belirtmemiz gerekmektedir. Yani bir adet class tanımlamamız gerekiyor. Onu da bağlantı bağlantı şeklinde belirtmiş oluyorum. Ve şu şekilde kapatıyorum. Hatta şunları da belirteyim. Ve görmüş olduğunuz gibi e, bu şekilde bir hataya sebep oldu. Hemen kırmızıya geliyorum ve yeni bir class oluşturulsun mu diye belirtiyor. Bunu da aynı şekilde oluşturulsun diye belirttim. Hemen sağ tarafta bağlantı class'ımızın içerisine gidelim ve buraya gerekli metotlarımızı yazmaya başlayalım. Ve görmüş olduğunuz gibi bağlantı class'ı WebView Client'tan miras aldığını görebilmekteyiz. Öncelikle bunun ee, dışarıya açık, buradan should override U R L login e, metodunu seçiyoruz. Tab tuşuna bastığımız anda görmüş olduğunuz gibi buraya hızlı bir şekilde oluşturulduğunu görebilmekteyiz. Hemen altına iniyoruz. Aslında biz bunu hızlı bir şekilde düzenleyelim. Burayı şu şekilde siliyorum. Burayı e, view nokta load U R L şeklinde belirtiyorum ve buna da U R L'i veriyorum. Daha sonra return ile bize geriye true değerinin döndürülmesini istiyorum. Şurada bir uyarı işareti geldi. Bizim burada tanımlamamız gereken bir özellik var. Hemen üstüne geliyorum ve eksik diyor. Bunu da hızlı bir şekilde ekliyorum.
Bu şekilde bu bağlantı sınıfımızın da tamam. Şimdi main activity tarafına geçelim. Main activity tarafına geçtikten sonra buradan öncelikle bizim e, U R L'imizi tanımlamamız gerekmektedir. Onu da şu şekilde yapabiliyoruz. Buradan web load U R L bölümüne geliyoruz. Bunu şuna dikkat etmenizi özellikle tavsiye ederim. E, tırnak içerisinde, yani string bir ifade olacak. Buraya herhangi bir U R L'i belirtebilirsiniz. Ben şu an kendi YouTube sayfamı aldım ve onu eklemiş bulunmaktayım. Şimdi bazı ayarları yapmamız gerekmektedir. O ayarlarımız da bizim tabii ki de JavaScript ayarlarıdır. Onları da şu şekilde yapabiliyoruz. Öncelikle bir adet web settings oluşturmamız gerekiyor. Bunu bu şekilde oluşturduktan sonra daha sonra buna bir isim verdim ve buradan web nokta settings dememiz gerekmektedir. Ve bu şekilde tanımlamış oldum. Daha sonra buradan e, web settings dedikten sonra bunun JavaScript özelliğini, JavaScript enable özelliğini bunun true yapmamız gerekmektedir. Ve bu şekilde. Şimdi projemizi gelin birlikte çalıştıralım. Buradan Pixel beş A P I'yi çalıştırıyorum. Yani e, daha önce oluşturmuş olduğum bir sanallaştırma vardı. Uygulamamız açılmış bulunmakta. Şimdi e, sayfanın yüklenmesini bekliyorum. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde de WebView uygulamasını da öğrenmiş olduk. Sorularınız varsa yorumlar bölümünden belirtirseniz size en kısa sürede yardımcı olmaya çalışırım. Sizden desteklerinizi bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.